My Talking Tom, elimdeki iksiri sen mi bana gönderdin?
Onur demek iksiri almışsın. Evet, o iksiri ben sana gönderdim.
üçten geriye doğru sayıyorum. My Talking Tom iksirini içiyoruz. üç, iki, bir. Hadi bakalım içiyoruz. My Talking Tom'a dönüştüm, görüyor musunuz? Tom iksirini içtim ve Tom'a dönüştüm şu anda. Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar saat gece üçte My Talking Tom iksirini içeceğiz. Gördüğünüz gibi elimde My Talking Tom iksiri var ve bunu Tom evime göndermiş. Bakalım bugün bu iksiri içten sonra başımıza ne gelecek? Acaba Tom'a mı dönüşeceğiz? Video sonuna kadar izlemeyi ve aşağı taraftan video mutlaka like atmayı unutmayın. beşten geriye doğru sayacağım. Herkes aşağı taraftan video like atsın. beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır. Hemen like atmayı ve yorumlara Tom yazmayı unutmayın. Tom yazanlara kalp atıyorum. O zaman kanala abone olduysanız ve video like attıysanız hadi o zaman My Talking Tom iksirini içelim. Evet arkadaşlar, şimdi ilk başta Tom'un iksirini içmeden önce gördüğünüz gibi iksir elimde. Tom'un oyunlarını oynayacağız ve Tom'a Tom'la konuşmaya çalışacağız arkadaşlar. O zaman şöyle başlıyorum hemen. Tom'un çok değişik bir oyununu indirdim. Bu sefer yeni Tom oyununu oynayacağız arkadaşlar. Tom altın, bakın arkadaşlar, Tom böyle altın topluyor gördüğünüz gibi ve bu hırsız Roy'u yakalamaya çalışacağız arkadaşlar. Ondan sonra da Talking Tom'un iksirini içeceğiz arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi altınları topluyorum. Tom'un çok yeni bir oyununu buldum arkadaşlar. Bu Tom'un yeni oyunu. Bakalım Tom'un oyunu da Tom gibi lanetli mi arkadaşlar? Şu an gördüğünüz gibi Tom'un oyununu oynuyorum arkadaşlar. Ve bir yandan da gördüğünüz gibi iksir elimde arkadaşlar. İksiri şöyle tutacağım. Gördüğünüz gibi Tom'un rengi hangi renk arkadaşlar? Tom yeşil renk. İksir hangi renk? İksir de yeşil renk gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tom kendi rengi, renginde bana bir iksir göndermiş. Evet, şimdi gördüğünüz gibi şöyle altınları hem topluyorum hem de arkadaşlar gördüğünüz gibi o hırsız Roy'u yakalamaya çalışıyorum arkadaşlar. O hırsız Roy'u kesinlikle yakalayacağım ama yakalamadan önce inşallah oyuna bir şey olmaz arkadaşlar. Çünkü Tom bildiğiniz gibi lanetli bir kedi arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi iksirleri şöyle topluyorum. Arkadaşlar bakın iksiri aynı. Hayır, yandım arkadaşlar. Evet yandım. Gördüğünüz gibi oyunu oynarken yandım ama iksiri de bakın arkadaşlar. İksir de gördüğünüz gibi Tom'un rengi gibi yeşil bir renk arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorum? Şimdi arkadaşlar oyuna bir tane kasa açacağız gördüğünüz gibi. Kasayı şöyle açıyorum ve kasanın içinden bakalım ne çıktı. Ve arkadaşlar kasanın içinden gördüğünüz gibi altın ve elmas çıktı. Şimdi buradan geri geliyorum ve tekrardan başlıyorum arkadaşlar. Bakın bu gördüğünüz Tom arkadaşlar. Yanında Angela var gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi Tom'un rengi görüyorsunuz. Yeşil renk ve iksirimiz de yeşil renk gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tom kendi iksirini göndermiş. Neyse hadi şöyle çıkalım ve başlayalım arkadaşlar. Tekrardan gördüğünüz gibi hırsız Roy'u yakalamaya çalışacağız. Hırsız Roy gördüğünüz gibi önümüzde şu anda. Evet böyle altınları toplayarak onu yakalamaya çalışacağız arkadaşlar. Şöyle bir yandan da iksir elimde şimdi arkadaşlar. Evet altınları şöyle bir toplayalım. Evet şöyle altınları topluyoruz. Oo arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an bayağı bir altın topladım ya. Bayağı bayağı topladım. Hayır az kala arkadaşlar çarpıyordum. Hem kameraya bakıyorum hem konuşuyorum hem de bir yandan da altın toplamaya çalışıyorum. Şöyle aşağı eğiliyorum ve şöyle bütün altınları toplayalım. E Roy nerede arkadaşlar? Ya bu Roy ne kadar hızlı. Aha Roy'u yakaladım seni. Gel buraya Roy. Roy seni yakaladım vallahi. Gel buraya. Gel buraya. Arkadaşlar Roy orada gördüğünüz gibi. Roy'u yakalamama çok az kalmıştı. Ama gördüğünüz gibi yakalayamadım. Şimdi şöyle kesin var ya şu altınları bir toplayayım. Şu altın... Lan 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 direğe çarpmadım. Az kala hayır otobüs geliyor. Arkadaşlar otobüse çarptım. Lanet olsun otobüse çarptım.
Evet, iksir elimde. Arkadaşlar videonun ilerleyen dakikalarında Tom'a soru soracak diyecektim arkadaşlar. Ve şu an çarptık ve yere düştük. O zaman gelin farklı bir Tom oyununa geçelim ve Tom'a soru soralım. Evet, My Talking Tom iki oyununa girdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an My Talking Tom iki oyununa girdim ve Tom geldi arkadaşlar. Evet, Tom burada gördüm. Tom ne yapıyorsun arkadaşlar? Tom ne kadar çok kirlenmiş. Hemen şöyle Tom, Tom'u ne yapıyorum? Tom'u ilk bir tuvalete götürüyorum arkadaşlar. Tom şurada gitsin bir güzel tuvaletini yapsın. Hadi Tom sen orada tuvaletini yap. Tom orada gördüğünüz gibi tuvaletini yapıyor arkadaşlar. Bakmayalım bakmayalım. Tom tuvaletini yaparken bakmayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an değişik sesler çıkartıyor. Osuruyor, mosuruyor, bir şeyler yapıyor. Heh, kendine geldi. Tamam şimdi Tom. Evet, Tom'la level atladık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi Tom'u ne yapmamız lazım? Biraz temizlememiz lazım arkadaşlar. Tom o kadar kirli olmuşsun ki. Yani o kadar kirli olmuşsun ki senin Tom olduğunu bile anlayamadım. Şöyle Tom'u temizliyorum arkadaşlar. Evet, efsane temizledik ya. Tom tamam, sen şimdi biraz ne yap biliyor musun? Yemek ye. Gel. Şimdi seninle biraz yemek yememiz lazım. Arkadaşlar şu yemeklerin hepsinden alıyorum. Tamam mı? Şöyle ilk bir acı biber yedireceğim. E hadi Tom. Evet, Tom'a şöyle bir acı biber falan yedirelim arkadaşlar. Oo, bir sürü yemek yedim. Bunları da her şeyi yediriyorum arkadaşlar. Her şeyi yesin bu Tom ya. Şöyle bir tane de havuç ye. Evet, doydun mu? Doymamış arkadaşlar. Şöyle biraz daha yemek alıyorum. Hadi bakalım artık bununla doyarsın. Doymadı yine ya. Arkadaş bir dakika. Tamam, doymuş. Şimdi Tom'un uykusu gelmiş. Şöyle gördüğünüz gibi Tom'u uyutmamız lazım. Tom sen bir güzel git uyu arkadaşlar. Ee bakalım Tom. E Tom nerede? Arkadaşlar Tom burada yok. Tom nerede lan? Tom burada değil miydi? Bir dakika, Tom burada mı? E, burada da yok. E, buraya bakıyorum. Arkadaşlar burada da yok. Burada da yok. Lan bu Tom nerede? Arkadaşlar Tom bir dakika kayboldu şu an. Oyundan çıktı bir dakika. Lan Tom iksirini gönderip kayboldun yoksa arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Tom iksiri de şu an elim. Ben ona soru soracaktım ya. Tom nereye kayboldu? Ha arkadaşlar burada yatıyormuş Tom ya. Tom burada yatıyormuş. Neyse şimdi Tom'la biraz oyun oynayacağım diyeceğim. Tom kalk bakalım kalk. O, oyun oynama vakti kalk. Hadi Tom'la biraz oyun oynayalım arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi korku treni var. Evet şu an değişik bir oyuna girdim arkadaşlar. Bu nasıl bir oyun ya? Evet burada gördüğünüz gibi mavi balonları alıyorsunuz. Böyle mavi balonların hepsini topluyorum arkadaşlar. Şöyle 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 bakın bütün mavi balonları topladım. Aa bak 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 iksirleri de çarpmamam lazım arkadaşlar. Şu mavi balonları topluyorum. Şöyle topluyorum. Bir yandan da gördüğünüz gibi bak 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 şöyle şöyle topluyorum. Arkadaşlar bu oyun ne kadar basitmiş ya. Bu Tom oyunu cidden çok basitmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bütün iksirleri, bütün mavi balonların hepsini topladım derken evet şu an evet bir sürü şeye çarptım. Allah şu an bir tane canım kaldı arkadaşlar. Evet öldü. Gördüğünüz gibi ben bu oyunda rezalet oynuyorum. Tamam çıkıyorum. Şimdi Tom'la biraz konuşmak istiyorum. My Talking Tom sesim geliyor mu? Şöyle biraz tokat atayım. Talking Tom sesim geliyor mu? My Talking Tom. Arkadaşlar kar yağdı ve Tom dondu. Tom'u şöyle bir dakika çözmemiz lazım. Tom çözül Tom. Hadi Tom'u şöyle. Evet. My Talking Tom sesim geliyor mu? Talking Tom. My Talking Tom sesim geliyor mu? Talking Tom beni duyabiliyor musun? Arkadaşlar hiçbir soruma cevap vermiyor ya. Ben diğer Tom oyununa geçiyorum. Evet şimdi diğer Tom oyununa geçtim. Gördüğünüz gibi Tom burada arkadaşlar. Tom'un çok gizemli değişik özellikleri var. Bakın gördüğünüz gibi şuraya bastığınız zaman osuruyor bakın. Evet osurdu şu anda arkadaşlar. Bir daha basıyorum. Bakın. Durmadan osuruyor arkadaşlar. Bir daha basayım şöyle. Bir sürü osuruyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Tom'la şu an baya baya bir osuruyoruz evet. Bakın Tom nasıl osuruyor görüyor musunuz? Evet şimdi buna basınca ne yapıyor? Ekranı gelip böyle çiziyor arkadaşlar. Bakın elleriyle böyle geldi, ekranı çizdi. Şuna basınca ne oluyor? Yemek yiyecek ama gördüğünüz gibi evet internet bağlantımız yok. Şuna basınca sadece osuruyor. Şimdi Tom'a asıl bu iksir hakkında soru soracağım. Bir dakika şöyle bir tane vurayım. My Talking Talking Tom, My Talking Tom, Talking Tom beni tanıdın mı? My Talking Tom beni tanıdın mı?
My Talking Tom beni tanıdın mı?
My Talking Tom beni tanıdın mı?
Talking Tom beni tanıdın
My Talking Tom beni tanıdın mı? Neden cevap vermiyorsun?
Talking Tom beni
Arkadaşlar cevap vermiyor ya. My Talking Tom beni tanıdın mı? Evet bak şu an geldi ekranı çiziyor. Evet bir dakika düzgün dur. Evet My Talking bir dakika. My Talking Tom, Talking Tom, Talking Tom, Talking Tom beni tanıdın mı?
Senin ismini biliyorum. Senin ismin Onur Umur.
Senin ismini biliyorum, senin ismin Onur Umur dedi. Benim ismimi bildi arkadaşlar. O zaman bana bu iksiri var ya kesin Tom gönderdi. Bir dakika. Evet bir dakika, Tom beni görebiliyor mu? My Talking Tom, bir dakika. Şöyle bir tane daha vurdum arkadaşlar. Evet o zaman sorumu soruyorum. Talking Tom, Talking Tom beni görebiliyor musun?
Tom beni görebiliyorum.
My Talking Tom beni görebiliyor musun?
Evet seni görebiliyorum. Her yaptığın hareketi görebiliyorum.
Evet seni görebiliyorum. Her yaptığın hareketi görebiliyorum dedi. Arkadaşlar demek ki bu elimdeki iksiri de görüyor. Bir dakika, o zaman iksiri sen mi getirdin? My Talking Tom elimdeki iksiri sen mi bana gönderdin? My Talking Tom elimdeki iksiri sen mi bana gönderdin?
Onur demek iksiri almışsın. Evet o iksiri ben sana gönderdim.
Evet arkadaşlar bu iksiri, bu gördüğünüz iksiri My Talking Tom göndermiş. Ya neden iksir gönderdin? Bir dakika arkadaşlar. My Talking Tom bana neden iksir gönderdin?
Onur o iksiri içtiğin zaman özel güçlere sahip olacaksın.
Arkadaşlar bu iksir içtiğimiz zaman özel güçlere sahip olacakmış. Gördünüz mü Tom öyle diyor. Acaba bu iksir içtikten sonra Tom'a mı dönüşeceğiz? Ne yapacağız ya? Bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Tom bu iksiri içtikten sonra ne olacak?
Onur o iksiri içtikten sonra My Talking Tom'a dönüşeceksin.
Ne? O iksiri içtikten sonra My Talking Tom'a dönüşeceksin diyor arkadaşlar. Bu elimdeki iksiri içersem Tom'a dönüşecekmişim. Ama tabii ki böyle bir şey bence olmayacak. Siz videoyu sonuna kadar izleyin çünkü ben bu iksiri birazdan içeceğim. O zaman sorumu soruyorum. Hadi bakalım. Tom bu iksir lanetli mi?
Onur tabii ki de o iksir zehirli değil. O iksiri içtiğin zaman My Talking Tom'a dönüşeceksin.
Bu iksir zehirli değilmiş ve bunu içtiğim zaman My Talking Tom'a dönüşecekmişim. Arkadaşlar o zaman gelin bu My Talking Tom iksirini içelim. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi My Talking Tom iksiri elimde. Şimdi size şöyle gösteriyorum. Gördüğünüz gibi rengi de yeşil arkadaşlar. Tom'un rengi de yeşil biliyorsunuz ki. Şimdi arkadaşlar iksiri size şöyle gösteriyorum. Bakın bana böyle bir camın içine getirdi. Bakın şöyle bir çalkalayacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çalkaladığım zaman bakın burada bir sürü gördüğünüz gibi baloncuk oldu. Demek ki arkadaşlar bu iksiri içeceğiz. Hadi bakalım şöyle kapağını açıyorum arkadaşlar. Bakın şöyle iksirin kapağını açtım arkadaşlar. İlk bir koklayacağım şöyle iksiri. Arkadaşlar bu iksir iğrenç kokuyor. Bir dakika ya. Bu nasıl bir iksir? Bu iksir iğrenç. Bakın. <coughs> Arkadaşlar hayatımda içtiğim ve kokladığım en kötü iksir olabilir. Bakın siz de bir koklayın. Çok kötü kokuyor değil mi arkadaşlar? Siz de bence kokuyu aldınız. Çünkü bu iksiri Tom gönderdi bana. Şimdi arkadaşlar hazırsanız üçten geriye doğru sayıyorum. My Talking Tom iksirini içiyoruz. üç, iki, bir. Hadi bakalım içiyoruz. Evet arkadaşlar iksirin tadı çok hoşuma gitti. Şu an iksiri içtim ama gördüğünüz gibi Tom'a dönüşecektim. Hani dönüşmedim. Hani ne oldu? Tom yalan atmış arkadaşlar. Kesin bu yalan. Gördüğünüz gibi iksir içtim hiçbir şey olmadı arkadaşlar. Şöyle iksirden biraz daha içiyorum. Oh arkadaşlar iksirden bayağı bir içtim. Bu arada iksirin tadı efsane güzel ama gördüğünüz gibi Tom'a halen dönüşmedim ya. Ee, arkadaşlar ben Tom'a mı dönüştüm? Dönüşmedim. Ne oldu? Hani ben bu iksiri içtim hiçbir şey olmadı. Var ya kesin bu Tom yalan attı arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izleyin. Belki videonun sonlarına doğru Tom'a dönüşmüş olabilirim arkadaşlar. Bilmiyorum ama sonuna kadar izleyin. O zaman hadi gelin iksirden biraz daha içelim şöyle. Ah evet arkadaşlar iksirden bayağı bir içtim şu anda. Arkadaşlar nefesim gitti. Bir dakika. Arkadaşlar şu an nefesim kesiliyor. Lan ne oluyor? Hani bu iksir zehirli değildi My Talking Tom. Ah, arkadaşlar hani bu iksir zehirli değildi. Ah, kamerayı kapatmam lazım. Ah, arkadaşlar hani bu iksir zehirli değildi. Hani bu iksir zehirli değildi. My Talking Tom yalan mı attın bize? Arkadaşlar iksiri son kez içiyorum. Ah, arkadaşlar bu iksir bu iksir zehirli. Ah, ah, ah. Arkadaşlar bana ne oldu böyle? My Talking Tom'a dönüştüm görüyor musunuz? Tom iksirini içtim ve Tom'a dönüştüm.
Şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar ayağa kalkıyorum. Bakın şu an resmen My Talking Tom oldum arkadaşlar. Ve halen Tom iksiri gördüğünüz gibi elimde. Sakın bu iksiri içmeyin, gördüğünüz gibi My Talking Tom'a dönüştüm. Aman Allah'ım, yüzüme ne olmuş arkadaşlar, bildiğiniz böyle My Talking Tom'a dönüştüm şu anda. Evet bakın yüzümü falan elliyorum arkadaşlar şu anda. Evet bildiğiniz My Talking Tom oldum ben. Ya ben nasıl kendime geleceğim arkadaşlar? Nasıl eski halime döneceğim? Gördüğünüz gibi aynı Tom'a dönüştüm şu anda. Aynı bir My Talking Tom oldum. Hatta kafam şu anda Talking Tom, Tom oldu arkadaşlar. Ben nasıl kendi halime geleceğim? Arkadaşlar biri bana yardım etsin. Yorumlara yazın. Ben nasıl eski halime döneceğim? Yoksa bu iksiri tekrardan mı içeceğim? Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu iksiri içtim ve başıma böyle bir şey geldi. Evet şu an gördüğünüz gibi Tom'un dediği gibi Tom'a dönüştüm. Evet şu an My Talking Tom oldum. Görüyor musunuz? Bakın şimdi sizinle konuşuyorum. Ben My Talking Tom'um. Bakın Tom'a dönüştüm ya. Kendi halime nasıl geleceğim arkadaşlar? Biri yardım etsin. Görüyor musunuz? Tom. Evet arkadaşlar kendi halime gelemiyorum. Şu an gördüğünüz gibi bu iksiri içtim. Bu lanetli Tom iksirini içtim. Tom bize yalan söylüyor. Gördüğünüz gibi Tom'un iksirini içtim ve Tom'a dönüştüm arkadaşlar. Nasıl kendi halime geleceğim bilmiyorum arkadaşlar. Bakın şu an yüzümü elliyorum ve aynı Tom'a benzedim şu anda. Arkadaşlar videoyu burada kapatıyorum. Yorumlara yardım edin bana. Lütfen yorumlara bir şeyler yazın arkadaşlar. Eski halime nasıl döneceğim? Gördüğünüz gibi Tom'a dönüştüm şu anda. Eski halime nasıl döneceğim arkadaşlar? Hemen yorumlara yazın. Ve şu anda videoyu beğenmediyseniz hemen videoyu beğenin arkadaşlar. Videoyu beğenin ki eski halime döneyim. Ve kanalda da mutlaka abone olun. Abone olun ki eski halime döneyim arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay. Tom'a dönüştüm ya resmen.